Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beşte yepyeni bir bölüme hepiniz ama hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz hava bugün yağmurlu ve çok güzel bir görev ile sizlerle karşı karşıyayım arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz biz e, canavarların peşinden gittik, ne bileyim U F O'ların peşinden gittik vesaire vesaire. Ama bu sefer arkadaşlar inanılmaz güzel bir şeyle karşınızdayım. Bakın size göstereyim. Şu an e, havalimanındayız, görüyorsunuz. Bizim destinasyonumuz burası abi. Bak şurada, tam şu taraflarda, şu şu bölgede bir yerde, tam şuralarda bir yerde arkadaşlar U F O çakılmış. Yani U F O yere düşmüş abi ve orada on, o, yani değişik değişik şeyler oluyormuş arkadaşlar. Biz de hemen oraya gideceğiz ve hepsini size teker teker göstereceğim arkadaşlar. Şunu bir şöyle yapayım. Çektik şunu. Tamamdır. Hadi bakalım jetimizi alalım ve o bölgeye yavaş yavaş gidelim. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Herkesten bir tane beğeni bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Güzel bir beğeni patlaması istiyorum sizden. Şimdi uçağımızı alıyoruz abi. Jetimiz hazır. Şöyle yapalım. Evet, çok havada atmosferi var ya, inanılmaz. Şuna bak abi. Şu atmosfere bak. Şimdi arkadaşlar şöyle havalandık ve oraya doğru yol. Uf, yukarıya bak abi. Çok değişik bir <laughs> atmosfer var. Şimdi arkadaşlar bu kötü havada oraya gidiyoruz ve oradaki U F O'lar mı ne düştüyse ben de pek bilmiyorum. İlk sefer oraya sizlerle beraber gideceğim. Bunu bir sürü YouTuber yapmış. Yabancı olarak gördüm, izledim. Yeni D L C'de de bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz ve hep beraber göreceğiz bakalım neler olmuş. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Türkpro Gaming yazarsanız beni bulursunuz ve Türkiye'de işte nereye gideceğimi falan, nerede olduğumu hep orada sizlerle paylaşacağım. Resimler ve canlı yayınlar olacak ve oyunları da Instagram'dan takipçilerimle paylaşacağım arkadaşlar. Yani oyun dağıtacağım, onu söyleyeyim size. Şimdi yavaş yavaş o bölgeye doğru gidiyoruz. Neredeyiz şu an? Ee, o yoru yaraladık diyebiliriz zaten. Şurada geldik neredeyse, bakın arkadaşlar. Yaklaşıyoruz. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Tamam, güzel. Şimdi yavaş yavaş geldim ve orada bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Daha silahlarımı da almadım, o da kötü oldu, dur. Weapon, give all weapon. Tamamdır, hadi bastır yavrum. Bakalım abi, şöyle bir şey var. U F O'lar filan peşimizden koşuyormuş. Ee, ve oraya bir U F O'nun, hani biliyorsunuz bunların çana, şey gibi olur ya, tabak gibi şeyler olur, uçan şeylere. O yere çakılmış arkadaşlar. Ve onu bakalım e, belki tamir edip düzeltebiliriz. Bilmiyorum nelerle karşılaşacağımızı. Hep beraber göreceğiz. Bulabilirsek bir de o da var yani. <laughs> Bul- bulmama ihtimalimiz de var arkadaşlar. Bakın onu da söyleyeyim size. Yavaş yavaş gelmişiz lan neredeyse. Tamam, şuradan şöyle bir döneyim. Aşağıda bir yerde herhalde bak. Buradan görünmüyor ama şuradan bir U dönüşü yapsam büyük ihtimal karşımıza çıkar. Şimdi neredeyiz? Oo, bayağı gitmiş. Oha lan, bayağı gitmişiz. Şimdi şöyle bir dönelim abi. Şöyle tam haritaya göre yapmak istiyorum. Şimdi nasıl? Şöyle biraz daha dönelim. Şöyle. Şöyle iyi mi? Fazla dönmüşüz de iyi, tamam böyle yapalım abi. Şöyle gidelim. Bas abi, bas bas bas, geliyoruz arkadaşlar. Geldik, tamam. Atla hadi bak. Haydi bismillah. Şimdi ben U F O mufo bir şey göremiyorum şu an. Yani her yer karanlık ama bayağı bir hızlı da aşağı doğru iniyoruz diyebilirim arkadaşlar. Hadi bakalım, ben de sizler gibi heyecanlıyım. Yemin ederim neyle karşılaşacağımı ben de bilmiyorum. Paraşütümüzü açalım. Ben şu an abi hiçbir şey göremiyorum. Yani U F O'yla ilgili hiçbir şey göremiyorum. Aşağı bakıyorum şu an, hızlı bir hızlı hızlı aşağı iniyoruz. Halen hiçbir şey yok. Neredeyim abi? Fazla gitmişim. Tamam. Şöyle dönelim. Dön abi. Dön abi. Tamam. Güzel. Şimdi abi böyle aşağı indim mi karşımıza U F O gibi bir şey çıkması lazım ama halen bir şey yok. Kendini at. Hızlı in abi. Abi halen yemin ederim bir şey göremiyorum. Şurada duman var. O mu lan yoksa? Şura mı ki? Bak duman var orada abi. Yemin ediyorum bir şeyler görüyorum orada arkadaşlar. U F O. Aa bu. Bu lan bu bu bu. At kendini aşağıya. O değil mi lan? U F O değil mi lan abi orada? Vallahi U F O. Billahi U F O bulduk ha. Yemin ederim burada. Bakın arkadaşlar tam şurada. Tam şunun üstündeymiş. Bak tam şuradaymış. Şuralarda. Okey hadi gidiyoruz. Haydi bismillah. Yavaşla yavaşla. Ha. Tamam abi. Geldik. Haydi bismillah. Silahını çıkart yavrum. Ne oluyor lan orada? Dur bakalım, bak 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 bak. Ha bir tanesi orada. Hii, bunlar burada. Abi. Öldürdünüz mü lan askerleri? Öldürmüşler. Bak tank falan var ama içinden çıkartmışlar abi. Aha burada bir şeyler oluyor. Enteresan abi. Silahımızı alalım. Haydi bismillah. İn lan in hadi. Ölme. Anam ha. Ölümsüzlüğü, ölümsüzlüğü çektim abi. Şimdi ölürsek. Nerede? Burada. Gitti. Anam geliyor. Kaçıyor bak bak kaçıyor. Kuş da kaçtı. Aha öldürdüm. Nerede abi? Birkaç tane daha vardı. Nereye gitti bunlar? Enteresan. Au, çamurun içine girdik resmen. Gidemiyorum abi. Şuna bakar mısın? Şurada şeyler var. Tanklar var. Tankın içine girip bunu patlatmaya çalışacağım sonra ama şu an baksana askerler falan bu bölgeye gelmiş arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz zaten. Askerler bu bölgeye gelmiş ama hiç nadir hiçbir şey yok. Şuna bir yaklaşayım lan, bir şey olacak mı? Burada içine girebiliyor muyuz abi? Ölmeyelim de. Şuna abi, şurada bir şey var. Bir şey olmadı.
Basıyorum, F'ye basıyorum, E'ye basıyorum, hiçbir şey olmadı. İçine giremiyoruz demek ki ama şu etrafına bakalım bir. Anam ses geldi. Vallahi ses geldi. Aha yumurta. <gasps> Vallahi yumurta burada. Abi yumurta var lan burada. Yavrusu burada mı kalmış? Ne olmuş buna? Anam kendimi öldürdüm. <laughs> Abi olacak iş değil ya. Olacak iş değil. Evet arkadaşlar, tekrar beraberiz. Bu sefer de arkadaşlar gündüz geleyim dedim. Bakalım gündüz nasıl olacak arkadaşlar burası. Aynı mı yoksa değişiklikler var mı yoksa başka bir şeyler mi göreceğiz bilmiyorum ama şu an şöyle iniyoruz. Haydi bismillah dedik. Ana. Yavaş çakılma. Ölme ölme. Anam anam öldürüyordum lan kendimi. <laughs> Vallahi kendimi öldürüyordum ha. Şimdi kalk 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 kalk. Bakalım ne var orada. Bak zombiler yine duruyor ha. Zombi demişsin. U F O'lar yine orada. <gasps> Allah'ım. What the fuck? O neydi lan? Bana doğru koştu. Oğlum siz ölmediniz mi lan? Anam! <gasps> Saldırıya uğradılar yemin ediyorum. Anam arabalara ne oluyor? Abi ne oluyor burada? O neydi be? O neydi abi? Ödüm koptu <laughs> yemin ederim. O ne? Bunlar tövbe tövbe birbirine girmiş. Bunları şöyle öldürelim. Abi. Kendimizi patlattık. Şunu patlatayım diye. Şu etrafına bir bakmam, bakmam lazım. Koş. Koş yavrum. Silah al lan vallahi şimdi biri çıkarsa burada. Şey yok. Bunun üstüne çıkılıyor mu abi? Ay Allah belanı versin. Çık şunun üstüne. Koş. Aha çıkıyorum vallahi. Vallahi çıkıyorum. Vay be, çok pis çakılmış yemin ediyorum buraya. O neydi <laughs> abi, hepsi peşimden koştu. Şimdi buradan atlarsam kesin ölürüm. Ama bak burası da bayağı bir şey olmuş. Şimdi ben buna bir C dörtleri bir yapıştırayım abi, patlayabilir miyim ki? Şöyle içine de atabilir miyiz? Dur bakalım. Girmedi. Girmiyor içine. Okey. Gel şu taraflara, şuraya, şuraya da. Belki patlar abi. Hep beraber deneyeceğiz. Olursa efsane olur lan. Tamam. Burada U F O mu vardı? Şuradan gidelim. Belki buradan bir şey var. Öbür taraftan geldiğimiz için. Abi bu da tam çamurluk yere. Aa, anten. Digiturk'ü çekiyordur kesin. dokuz tane kaldı. Bayağı bir doldurmak istiyorum abi. Bir tane, bir iki tane de şeyin yanına atmak istiyorum. yirmi tane. Son, son beş tane kalmış. Bir tane de o yumurtanın yanına atmak istiyorum. Şuraya da atalım. Şu içeriye de at. Hah. Şimdi yumurtanın oraya gel abi. Hadi hadi hadi. Bakalım abi. Olursa olur, olmazsa olmaz. Şöyle üstüne dolduralım. Belki patlar. Vallahi bilmiyorum. Koş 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 koş. Oğlum kışını kaldır biraz daha.
Tamamdır. Şöyle biraz uzağa gidelim. Şu tam burada. üç, iki, bir. Hiçbir şey olmadı. Allah belanı versin. Ben de bir şey olur zannettim ya. Tanka alabiliyor muyum abi? Tanka girebiliyor muyum? Nereye gidiyorsun oğlum? Ta- lan nereye? Araba değil lan. Tanka gireceğim. Gir bakayım şuna. Girdik. Nothing. Nothing. Hiç patlamıyor bile. Güm. Pa- o, vuramadım oraya lan. Ha yanıyor. Afiyet öldük. <laughs> İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar. Bay bay.